Oldu da bizim bütün duygularımız, <laughs> planlarımız değişti ama sonrasında neler değişti de böyle mükemmel bir takım ortaya çıktı. iki sıfırlık iki sıfırlık galibiyetler, Akuma'ya atılan çok güzel bir comeback derken şu an tekrar playoff'tayız ve son hafta maçını, yani bu maçı kazanıp kaybetmemizin hiçbir önemi bile yoktu playoff'a giderken. Genelde Türk takımlarını diğer branşlardan hep son dakikaya kadar bekleriz ama Sangal bize bunu yaşatmadı neyse ki. Bu değişiklikler neydi? Nasıl başladı, kötü oldu da sonrasında neler değişti? Gayet iyiye döndü takım.
Ee, Şöyle yani normalde bir sezon eee, sezon öncesi hazırlıklarımız oluyor hep. Bir sezonu bitirdiğimizde eee, hem sezon bittiğinde hem yeni sezon başlamadan önce eee, bir hazırlık süreci oluyor. Biz maalesef ki bu hazırlık sürecini İmor'un belirsizliği orada bir çok büyük handikap oldu bizim için. Eternal Fire'dan bahsediyorum.
Hı hı.
Eee, Dolayısıyla hani gidecek mi, olacak mı, ne olacak? Eee, Bunlar biraz bizi geriye doğru attı planlama konusunda. Planlamamızı istediğimiz gibi yapamadık. Normalde yaptığımız gibi yapamadık. Hiç hazır olmadığımız bir şekilde biz yeni sezona başlamış olduk. Orada Enes'en aslında bizim için wild card gibiydi. Ee, herhangi bir olumsuzluk durumu oluşmasında kullanacağımız bir oyuncu olarak aslında biz Enes'an'ı dahil etmiştik kadroya ve <laughs> biz sezona Enes'an'la başlamış olduk. Am, yine elimizden geleni yaptık. Enes'an da elinden geleni yaptı. Ama maalesef ki o hazırlık sürecimiz bizim hiç istediğimiz gibi değildi. Hazırlanacak zaman yoktu. Bir şeyleri oturtacak ya da üzerinde çalışacak bir zamanımız da yoktu. Dolayısıyla o şekilde am, e, çok amiyane tabirle lambur lumbur başlamış olduk bir sezonu. O iki maçın ardından sonrasında e, Enes'in bu durumu, yani devamlılığında da problem olacaktı. Ve o, o konuyu biz nasıl hallederiz diye düşündük. Hızlı bir çözüm bu Caner tarafında Soul, Soulfly'ı transfer ederek yapabilecektik. Seçenekler zaten çok dardı. Ee, bunu siz de biliyorsunuz yani Türkiye'nin içerisinden hani bir seçenek yaratmak e, kesinlikle bulunduğumuz yeri böyle e, çok büyük ya da bir şeymiş gibi göstermek için söylemiyorum bunu ama hani herhangi birini alıp burada oynatamazsınız bu takımlara karşı.
Evet, kesinlikle.
Soulfly zaten baktığımız isimlerden bir tanesiydi. Ee, o birkaç ismin içerisinde Soulfly e, bizim için en uygun adaydı. Yani son şeyimiz o, oydu. Benim için tek şey şuydu. Ben e, yani sezona başlamadan önce de bunu söylemiştim. Yani bu kadar olumsuzluğun üstüne e, tek konsantre olacağımız şey ligde kalabilmek. Playoff falan değil. Bu playoff olabilir sonradan ama bizim ilk konsantre olacağımız şey buraya kalmak, burada kalabilmek. Çünkü bu sezon e, kötü bir e, başlangıçtı. Ve dediğim gibi bakış açımızı değiştirdik ve çalışma şeklimizi değiştirdik. Hazırlanma şeklimizi de değiştirdik bu maçlara. Aa, bunun etkilerini de oyunda gördük. Oyuncuların üzerinde de gördük aslında pozitif etkilerini. Birden fazla oyuncuda çok fa- farklı pozitif etki görmeye başladık. Aynı sistemi uygulamaya başladık. Daha farklı şeyler kullanıyorduk bundan önceki sezonlarda. Eee, Şu an daha farklı bir sistem kullanıyoruz. Yani hem bakış açımızı hem çalışma sistemimizi değiştirdik. Bu, bu sezon için söylüyorum. E, gayet faydalı oldu. Eee, ve bunlar sonuçlara yansıyor. Bugünkü maçı saymazsak. Yani orada önem, şimdi İmorr gibi bir oyuncunuz varsa onun üzerine kurmaktan ziyade onu e, en efektif şekilde kullanabiliyor olmanız lazım. Bu çok önemli. Çünkü e, patlama gücü yüksek bir oyuncu. E, doğru pozisyona sokarsanız, iyi desteklerseniz onu e, verebileceği verimden daha fazlasını her zaman verir İmorr e, gibi oyuncular. Dolayısıyla bizim için bu önemli bir şeydi. Hem onun oyun planını öne çıkartabilmek ve bizim mevcut kadromuzun içerisindeki oyuncuları da e, görev dağılımını çok rahat yapabiliyoruz biz. Yani <laughs> fedakarlık demeyeyim ben buna. Ne diyeyim ki doğru kelimeyi bulamıyorum şu an. Ee, pozisyonlar arasında kolay geçiş yapabiliyoruz. O an round'un içerisinde de olabilir bu veya öncesinde de olabilir. Bu önemli bir şey, e, önemli bir detay bizde. Ee, İmor'un ayrılışından sonra tabii ki İmorr gibi bir oyuncu, yani bunlar böyle kolay bulmayacağınız oyuncu tipleridir yetenek açısından.
Evet.
Ee, yani bu ülke bazında da bahsedebilirsiniz veya bütün dünyaya da bakabilirsiniz. Böyle İmorr tipinde e, oyuncuları çok fazla bulmazsınız. Belki bir tane çıkıyorsa çıkıyordur. Dolayısıyla bu, ondan sonra alacağınız oyuncu tamamen sizin o biz, bizim bakış açımız bu şekilde. E, tamamen oyun stilimize uygun olabilecek bir oyuncu olması gerekiyordu. Ki biz e, bu oyunun ritmini değiştirmek, bilmiyorum bu terim e, şey geliyor mu, tanıdık geliyor mu? Oyunun ritmine müdahale edebilmek için işte atıyorum bir roundda ngin e, oynayacaksa hızlı, ondan sonraki roundda MAJ3R'i görebilirsiniz. Ya da e, Paz'ı sürekli lurk yaparken görebilirsiniz. Sonra bir bakarsınız Paz tekrar entry yapmaya çalışıyordu ya da secondary entry olmuştur. Bir anda oyunun ritmi tekrar değişmiştir. E, Caner'dir o entry yapan artık ve orada bir süreklilik, e, devamlılığı o şekilde sağlarız. Sürekli oyunun ritmine müdahale ederiz bu şekilde.
Peki e, şimdi playoff'lara kaldık. E, olur da Pro Lig'e çıkarsak öncelikle ilk sorum, kendinizi e, Pro Lig'e hazır hissediyor musunuz? İkincisinde de şimdi ilk M D L sezonunda lige tutunduk. İkincisinde playoff'a kaldık. Taha'nın da söylediği gibi. Üçüncüsünde şimdi yine playoff'tayız. Geçen sezona göre de aslında daha iyi gözüküyoruz bu e, win serisinde bugün yaşananları bir, biraz daha göz ardı edersek.
Ee, şimdi biz eğer bu sezon e, bir yarı final ya da final oynarsak doğru yolda mıyız? Yoksa aslında bizim bu sezonki hedefimiz, gerçi bunun bir nevi cevabını verdiniz ama e, hani e, M D L'e çıkamamak bizim için böyle hedefimize ulaşamadık gibi bir sonuç mu oluşturur bizde?
Ya şimdi rekabet eden, rekabet edilen her sporda biliyorsunuz ki kazanmak için oynarsınız. Yani hiçbir maç kaybedilmek için başlanılmaz.
Hı hı.
Ligler de bu şekilde. Biz, e, şu an playoff'tayız. E, ilk, ilk önce sorduğunuz şeye cevap vereyim. Biz orada oynayabilir miyiz? Biz Pro Lig'de de çok rahat oynarız veya herhangi bir eşdeğer ligde şu an oynayabiliriz. Ee, bu birikime sahibiz. Nasıl oynamamız gerektiğini biliyoruz. Bizim için bisiklete binmek gibi bir şey yok. Hatta daha kolay oynarız.
Evet.
Yani çok, bunu çok rahat söyleyebilirim.
Hı. <laughs>
Çok daha kolay oynarız. Örneğin Pro Lig'de oynuyor olsak. Bunu, e, sonuç olarak söylemiyorum. Yenilebiliriz orada. Ama oynadığımız oyunu görürsünüz. Böyle bir şey olduğunda.
Hı hı.
Yani ha, dersiniz ki, e, bunlar parkta yürüyor gibi yapıyor şu an bunu. Çünkü bildiğimiz bir şey bu bizim. Ee, bu işin bu seviyeleri çok zordur. Yukarıya çıktığınızda eğer biliyorsanız, oraları tattıysanız, tecrübe ettiyseniz, kazandıysanız demiyorum. Bakın oralarda kaybettiyseniz ki biz çok kaybettik zamanında. Ee, bunu yapmak bisiklete binmek gibi bir şey. Dolayısıyla biz Pro Lig'e gider miyiz? Bu benim bunu şu an söylemem mümkün değil. Biz her maçı oynam- kazanmak için oynarız. O maçları da o şekilde çıkarız. Ee, o hazırlığımızı da ona göre yaparız ve biz Pro Lig'e çıkıyorsak biz oranın, e, en basit tabirle herhalde hakkını veririz, öyle diyeyim. Bizim için sorun değil bu yani.
Ama istediğimiz bir cevap da herhalde olacak.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Peki koç, siz, eee, daha önceki röportajlarınızdan dinlediğim kadarıyla oyuna yeniliklerin gelmesini seven, hatta yeni harita eklenmesini isteyen, eee, birisisiniz. Şimdi bu yeni gelen update ile alakalı bir şey soracağım. Bu bombaların droplanabiliyor olması ve yani sadece Dust iki özelinde sormayacağım da taktiksel olarak bombaların droplanıyor olmasıyla beraber bu update hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu kullanacak mıyız, görecek miyiz? Ya da sizce bu çok yakın zamanda değiştirilecek çok kötü bir karar mı? Bu update hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence ben seviyorum yeni gelen şeyleri. Bunları keşfetmeyi de seviyorum. Aslında biz, e, ekip olarak, e, seviyoruz böyle şeyleri. Yani yeni, yeni bir şey geldi, onu kurcalayalım, nedir, biz ne yapabiliriz bununla alakalı. Çünkü sürekli takip eden olamazsınız. Üretmeniz de gerekiyor bir noktada. E, üretmiyorsanız zaten, e, takiptesinizdir ve hep geride kalırsınız. Biz bu, bu işte bombalar drop edilebiliyor olayı bizi heyecanlandırdı ama çok fazla fikir var. Bizdeki, e, Engin'le, e, MAJ3R'la bendeki problem de bazen bu olabiliyor. He, çok fikir var. Öyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz. Şunu yapalım, bunu deneyelim. Hadi şöyle olsun. Ee, tabii ki bu heyecan güzel. Ee, Bir sürü bununla alakalı şey denedik aslında biz. Eee, practice'lerimizde. Birçoğu da fail oldu açık konuşmak gerekirse.
Hmm.
Eee, güzel fikirlerdi. Nasıl kullanabiliriz? Ekonomiye nasıl etki edebilir bu? Eee, bu nade paylaşımını nasıl yapabiliriz? Özellikle ekonominin zor olduğu durumlarda. Bakalım. Bizim, benim hoşuma giden bir şey.
Sadece, sadece sizden değil birçok takımdan göreceğiz büyük ihtimalle bunları.
Üzerinde de duruyoruz.
İşte.
Ya bir- şöyle söyleyeyim. Bizim antrenman lafınızı kes, sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Evet.
Ee, bizim antrenman yaptığımız takımlar genellikle yüksek seviye takımlar. Ee, halen biz farklı bir şey görmedik. Açık konuşmak gerekirse.
Hmm.
Yani wow, okey. Bayağı şaşırttı bu bizi. Ne- Nasıl düşündüler bunu ya da neden böyle düşündüler dediğimiz bir şey görmedik. Şu an hala herkes e, tartma aşamasında ve bu nasıl kullanacağını tam olarak göstermemeye çalışma bölümünde aslında. Ya ufak ufak şeyler oluyor.
Bir nevi
Evet, görüyorsunuz ama böyle çok iyi bir kullanım hala görmedim ben herhangi bir takımdan.
bir nevi herkes de herkesten acaba <laughs> hani ilk kullansın da görelim diye bir şey de bekliyor olabilir yani. Sonuçta yeni bir update. Çok yani azımsanmayacak kadar çok şey değişti. Ee, hem Dust iki olsun hem de silah damage'larında bir değişiklikler var.
Ha, şunu söyleyeyim ve burada da söylemiş olayım ben. Ee, şu an bu nade olayı e, tecrübeli ve tecrübesiz oyuncuyu birbirinden ayırır sadece. Yani oyunu kullanılan utility üzerinden okumaya çalışıyorsa bir oyuncu ve buna devam ederse e, çok kolay kandırılabilecek bir pozisyonda olacak.
Evet.
E, tecrübeli oyuncu zaten o nade'in patlama süresini biliyor. E, nereden geldiğine bakıyor. Ne, nereye düştüğüne de bakıyor. Onun e, sequence'i nasıl olacak onu da biliyor. Yani o bir anda işte arka arkaya üç tane smoke atıyorsunuz mesela. Onun normalde patlama süresi var. Artık binlerce kez, yüz binlerce kez yaşamış adam bunu biliyor yani. Onu bir kişi attığı zaman o belli oluyor ama bunu sadece tecrübeli oyuncu ayırt edebiliyor. O fake'i yemiyor.
Tabii şöyle bir şey de var. Bilerek, bilinçli olarak geç atmak diye de bir şey söz konusu olabilir.
Tabii ama şöyle, şimdi bunu bir kişi yaptığı zaman e, örneğin bana üç tane farklı smoke atabilirsiniz. Üç farklı yeri kapatmak için beynin içerisinde. Bunun yapılacağı belli bir süre var. Bu adamın pozisyon değiştirmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu söylemeyeyim. Biz bununla alakalı bir şey düşündük ama ha- henüz yapamadık. Ya bunu pozitif duruma çevirebileceğimiz bir senaryo düşündük biz. Nasıl yaparız bunu? Bunu hani o benim diyen adam da okumasın yani bunu. Okey, geliyor şu an bunlar buraya. Burada yoğun bir baskı var. Rotate et artık dedirttirecek kıvama nasıl getiririzle alakalı bizim pozitif birkaç şeyimiz var ama e, henüz tam anlamıyla oturtamadık.
Görürüz turnuvalarda.
İnşallah. İnşallah yapabiliriz ve yansıtırız bunu da oyuna.